Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. L G S iki bin yirmi üç puanlarınızı hesaplamaya devam ediyoruz. Bugün de geçtiğimiz videolarda sizlerin sonuçlarını istemiştik ve sizler bize doğru yanlış sayılarınızı yazmıştınız ve biz de kaldığımız yerden bir şekilde öğrencilerimizin sonuçlarını sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da bu tarz rehberlik, motivasyon ve tercih dönemi videolarımız hız kesmeden devam edecek. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden sonuçlarımızı incelemeye geçelim. Öncelikle şunu tekrar hatırlatmak istiyorum ki burada göreceğiniz sonuçlar iki bin yirmi üçün gerçek sonuçları değildir. Gerçek sonuçlar yirmi altı Haziran tarihinde açıklanacak. Biz burada yaklaşık olarak bir hesaplama yapıyoruz ve yüzde yüz doğru tutacağını da garanti edemeyiz. Sadece sizlerin merakını gidermek için böyle bir şey yapıyoruz. Ama ben genel itibariyle sınavın burada hesaplayacağımız puanlarla üç aşağı beş yukarı denk olacağını, puanlamanın denk olacağını tahmin ediyorum. Sizler puanları hesaplarken yan taraftan zaten kimin yazdığını ve sonuçları göreceksiniz. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bak, başlayalım. Burada öncelikle Ahmet Çetin isimli arkadaşımızın sonucuna bakacağız. Ahmet Çetin on yedi doğru ve üç yanlış Türkçeden yapmış. Hemen şöyle yazalım. Yazamıyoruz. on yedi doğru üç yanlış. Matematikten on yedi doğru iki yanlış ve bir boş yapmış. Fen bilimlerinden on altı doğru üç yanlış yapmış. Diğer dersler full demiş. O zaman şöyle yapıyoruz. on doğru sıfır yanlış, on doğru sıfır yanlış ve on doğru sıfır yanlış. Yaklaşık olarak Ahmet Çetin isimli arkadaşımıza dört yüz kırk yedi puan gelmesini ve üç nokta birlik dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Peki hemen aşağı doğru indim. Kim var sırada? Ee, Başak Uslu seksen bir on iki isimli e, velimiz mi, arkadaşımız, öğrencimiz de olabilir. Emin değilim çünkü profil resmi biraz büyük duruyor. on sekiz doğru, bir yanlış ve bir boş. Matematikten on yedi doğru, bir yanlış ve iki boş. Fen bilimlerinden on altı doğru, üç yanlış. İnkılap tarihi e, bakıyorum diğerleri full demiş. O zaman din kültürünü dokuza bir yapalım ve İngilizceyi de ona sıfır yapalım diğerleri full dediği için. Bakalım Başak Uslu kaç gelecek yaklaşık olarak? dört yüz elli üç virgül yetmiş, yüzdelik olarak da iki kırk dokuzluk dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Hemen devam ediyorum. Salih Kalender. Salih Kalender Türkçe dört yanlış demiş. on altıya dört diyoruz o zaman. Matematik bir yanlış, on dokuza bir. E, matematik on dokuza bir. Fen e, beş yanlış demiş. on beşe beş diyoruz. İnkılap demek ki full. Din kültürü yazmış. Demiş ki iki yanlış. sekize iki. İngilizce full. Bakalım Salih Kalender yaklaşık olarak dört yüz kırk üç puan alacak ve üç elli birlik dilim içerisinde yer alacak. Hemen sıradakiyle devam ediyorum. Rakibe Özkan. Bakıyorum hemen ne yapmış? Türkçe'de on yedi doğru. on yedi doğru, üç yanlış yapmış. İnkılap dokuza bir yapmış. Hemen şurayı İnkılap'ı dokuza bir yapalım. Ee, İngilizce ve din kültürü fullenmiş. İngilizce ve din kültürüne on doğru sıfır yanlış yapalım. Ve matematik on dokuza bir, on dokuza bir. Fen bilimleri on sekize iki yapılmış. Bakalım hemen Rakibe Özkan dört yüz altmış beş virgül elli dokuz, bir otuz altılık dilim içerisinde yer almasını tahmin ediyoruz. Peki gelelim, başka bir yorum var. Bu yorumları geçiyorum. Yorum olarak ben cevap vermişimdir büyük ihtimalle. Vermediysem de vereceğimdir. Tuğba Topçu, bakalım. Hemen bakalım. Türkçe on üç doğru, beş yanlış ve iki boş. Matematik on doğru, üç yanlış ve yedi boş. Fen bilimleri on altı doğru, iki yanlış. on altı doğru, iki yanlış ve iki boş. İnkılap dokuza bir. Din kültürü dokuza bir ve İngilizce full olmuş. Pardon, İngilizce full olmamış. İngilizce'de dokuza bir olmuş. Yanlış yerimizi düzeltelim. İngilizce'de de dokuza bir olmuş. Bakalım Tuğba Topçu yaklaşık olarak ne gelecek? Hemen baktığımızda üç yüz seksen sekiz virgül on, yüzde on bir nokta doksan dokuzluk dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Reyyan seksen dokuz. Hemen bakıyorum Reyyan seksen dokuza ne gelmiş? Türkçe on yediye üç. on yediye üç. Matematik hemen bakıyorum on yediye bir. on yediye bir. Acaba şöyle yapsak boşluğu kendi doldurur mu? Doldurur herhalde. Fen bilimleri on yediye üç. O zaman şurayı sıfırlıyoruz. Burayı sıfırladık. İnkılap tarihi on doğru. on doğru sıfır yanlış. Din kültürü dokuza bir. İngilizce'de yediye üç. yediye üç. Hemen bakalım hesaplama ne gelecek? Baktığımda aynen iki boşu kendisi bırakıyor. dört yüz kırk dört virgül seksen iki, üç kırk dokuzluk dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Kameraya çok fazla bakamıyorum. Daha hızlı yapabilmek için kusura bakmayın. Hemen devam edelim. Ayça yetmiş beş sıfır sekiz merhaba demiş. Merhaba. on yedi doğru üç yanlış. Tamam. Matematik on yedi doğru bir yanlış. Tamam. Fen on yedi doğru üç yanlış. Tamam. İnkılap full. Din dokuza bir. İngilizce yediye üç. E zaten deminki de aynı değil miydi? Reyyan'la hemen hemen aynı. Demek ki o zaman aynı. Puan aynı gelecek o zaman. Bir önceki kişinin şeyine bakarsanız olabilir.
Hemen geçiyorum. Başka bir kullanıcı ismine user Z N beş V diye devam ediyor. Türkçe on dört doğru, beş yanlış, e, pardon bir yanlış ve beş boş. Matematik on yedi doğru, bir yanlış, on yedi doğru, bir yanlış. Fen bilimlerine baktığımızda on beş doğru, beş yanlış gözüküyor. İnkılap tarihi sekiz doğru, iki yanlış. Din kültürü dokuz doğru, bir yanlış. İngilizce dört doğru, dört yanlış. O zaman da dört doğru, dört yanlış, iki tane de boş eder. Hemen bakalım, boşları kendisi bıraktı. dört yüz on altı virgül on yüzdelik olarak da yedi on altılık dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Geçiyorum hemen. Dilek Arslan Türkçe on altı doğru, on altı doğru, dört yanlış. Matematik on dokuz doğru, tebrik ediyorum, gayet güzel. Fen bilimleri on dokuz doğru, bir yanlış, çok güzel. İnkılap tarihi dokuza bir, din kültürü dokuza bir, İngilizce bakalım on doğru. Maşallah çok güzel bir sonuç geleceğini tahmin ediyoruz. Puan olarak da yaklaşık dört yüz altmış dört virgül yetmiş beş, bir otuz sekizlik dilim içerisinde yer alacaksın gibi duruyor. Hemen devam edelim. Servin Bülbül. Türkçeden başlayalım. Türkçe on üç doğru üç yanlış. on üç doğru üç yanlış. Ee, İnkılap tarihi demiş. Matematiğe geçeyim ben. Matematik üç doğru bir yanlış. Matematik üç doğru bir yanlış. Gerisini zaten boş bırakacaktır. Fen bilimlerinde on doğru yedi yanlış. on doğru yedi yanlış. İnkılap tarihi on doğru. O zaman şurayı sıfırlıyorum. Hemen sıfırladım. Din kültürü dokuza bir. Din kültürü dokuza bir. İngilizceden de bakıyorum hemen, İngilizceyi göremedim. İngilizceden de heh, tamam on doğruymuş. Hemen aşağı indiğimde puan olarak yaklaşık üç yüz otuz beş virgül kırk üç, yirmi dört buçukluk dilim içerisinde yer almasını tahmin ediyoruz. Peki devam ediyorum. Bir diğeriyle To be yüz. Bakıyorum Türkçe on beş doğru, beş yanlış. Matematik on dokuz doğru, sıfır yanlış. O zaman bir boş. Fen bilimleri on altı doğru, dört yanlış. İnkılap tarihi full. Din kültürü full. Şunu onlayalım. İngilizceyi de full demiş. Baktığımda toplam dokuz yanlışı var. dört yüz kırk dokuz virgül yirmi dört yüzdelik olarak da iki seksen dörtlük dilim içerisinde yer alacağını tahmin edebiliriz. Peki hemen geliyorum bir diğerine. Türkçe bakıyorum. Türkçe e, Kassia isimli arkadaşımız on dokuza bir yapmış. Matematik on dokuza bir yapmış. Fen bilimleri on yediye üç yapmış. İnkılap tarihi full, İngilizce full. Tamam. Din kültürü ne? Din kültürü de dokuza bir yapılmış Kassia on dört yirmi sekiz isimli arkadaşımız tarafından ve puan olarak yaklaşık dört yüz yetmiş bir virgül on yedi sıfır doksan altılık dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Başka bir soru sormuş ama bir otuzda kapatan okul gelir mi demiş. Bakalım bir otuzda, yani eğer çok böyle bir kayma olmazsa gelir. Bu puana gelir gibi duruyor. Peki hemen devam ediyorum. Matematik Arzu Şimşek Matematikten başlamış. Ben Türkçeden başlayayım. Keşke sıralamayı düzgün yapsaydınız. Fen bilimleri on beşe beş demiş. Ee, özür dilerim, matematik. Fen bilimlerine bakıyorum. on sekize iki demiş. Biraz hızlı yaptığım için kayıyor elim. sıfır. İnkılap tarihi ee, var mı başka? Yok. İnkılap tarihi herhalde full. Din kültürü dokuza bir demiş. İngilizceyi de yazmamış. Demek ki onlara full de demiş diye düşünüyorum. dört yüz kırk dört virgül altmış dört üç kırk dokuzluk dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Peki devam ediyorum. Emine isimli arkadaşımız rica ederim. Teşekkür etmiş bana. on dört doğru dört yanlış. Şurayı düzeltelim. on dört doğru dört yanlış. Şurayı sıfırlayalım. O kendisi yapacak. Matematik yedi doğru dört yanlış. Fen bilimleri on iki doğru yedi yanlış. İnkılap tarihi full. Din kültürü sekize iki. İngilizcesi de ne olmuş? beş doğru bir yanlış olmuş. Bakalım hemen yaklaşık olarak puan ne gelecek? Hemen aşağı iniyorum. Hesaplama yapıldı. üç yüz kırk dokuz virgül doksan yirmi yetmiş üçlük dilim içerisinde tahminen yer alacak. Hemen devam ediyorum. Ee, Utku Şenol yirmi otuz dört. Türkçe on dört doğru altı yanlış. on dört doğru altı yanlış. Matematik e, on dokuz doğru bir yanlış. Tebrik ediyorum. Fen bilimleri on dokuz doğru bir yanlış. İnkılap tarihi dokuza bir. Din kültürü yirmi doğru demiş ama on doğru yan, yanlış yazmış. İngilizcesi de bakalım, İngilizce, İngilizce, İngilizce yazmıyor. Heh, yazıyormuş on doğru. yirmi doğru yapması mümkün değil. Ya yanlış bir hesaplama yapıyor ya da bizi kekliyor diye <laughs> düşündüm bir anda. dört yüz elli dört virgül kırk iki otuz üçlük dilim içerisinde yer alacağını bekliyoruz aşağı yukarı. Hemen geliyorum M M N V sekiz diye başlayan bir kullanıcı ismine. Sözel full demiş. O zaman şöyle yapıyorum. Sözel full ise yirmi doğru sıfır yanlış. İnkılap tarihi on doğru sıfır yanlış. Şu İngilizceyi de on doğru sıfır yanlış yapalım. Matematik on yedi doğru iki yanlış. on yedi doğru iki yanlış. Fen bilimlerinde de ne demiş? on dokuz doğru bir yanlış demiş. Bakalım hemen ne gelecek aşağı yukarı? dört yüz yetmiş yedi gelecek. sıfır elli yedilik dilim içerisinde yer alman muhtemel. User isimli arkadaşımıza bakıyorum. Bakalım Türkçe ne demiş? Türkçe on altı doğru demiş. Türkçe on altı doğru üç yanlış. Matematik on sekiz doğru iki yanlış. Tamam. Fen bilimleri on dokuz doğru bir yanlış. İnkılap dokuza bir. Din kültürü full. İngilizce full. İnkılap dokuza bir. Diğerleri full. Hemen bakalım. dört yüz altmış virgül sıfır altmış altı yüzdelik olarak da bir seksen üçlük dilim içerisinde tahminen yer alacak gibi duruyor. Peki hemen devam edelim. yetmiş sekiz nette fen lisesi olur mu? Bulunduğunuz yere bağlı. Elif Ataç. Yani neden olmasın? Hemen gelelim Enis Yörükoğlu. Merhaba demiş. Merhaba Enis. Bakıyorum Türkçe full.
Fen full. Matematik pardon Türkçe on yediye üç. Ben yanlış bakmışım. Türkçe on yediye üç. Şunlar full. Tamam. Fen bilimleri de full demiş. İnkılap tarihine bakalım. İnkılap tarihi on doğru. E, din kültürü dokuza bir. Din kültürü dokuza bir. İngilizcesi full. Hemen baktığımızda ne gelecek yaklaşık olarak? dört yüz seksen iki gelecek. sıfır otuz beşlik dilim içerisinde yer alman çok muhtemel. Mine Adar. Mine Adar'dan devam ediyorum. Mine Adar önce Türkçe on yediye üç demiş. Matematik full demiş. Fen bilimlerine bakıyorum on sekize iki. İnkılap tarihi full, din full. İnkılap tarihi full, din full. İngilizcesi de dokuza bir olmuş. Nazar boncuğunu orada bırakmış. Hemen indiğimde yaklaşık olarak dört yüz yetmiş iki, sıfır seksen altılık dilim içerisinde yer alacağını tahmin edebiliriz. Şimdi Leyla Türkan bir Türkçe, bir fen, bir matematik, herhalde yanlıştır bunlar diye düşünüyorum. Tamam, o zaman şöyle yapalım. on dokuza bir. Fen e, on dokuza, matematik on dokuza bir, fen on dokuza bir. Diğerlerini full yaptığını düşünerek, çünkü diğerlerini yazmamış ama ben tahminen böyledir diye düşünüyorum. Yaklaşık dört yüz seksen üç virgül yirmi sekiz, sıfır virgül yirmi sekizlik dilim içerisinde yer alacak gibi duruyor. Hemen devam edelim. Elif Dila. Bakıyorum hemen Türkçesinden başlıyorum. on altıya iki. on altıya iki. Matematik on dokuza bir. Fen bilimleri on yediye üç. İnkılap tarihi ne demiş? İnkılap İngilizce full demiş. Din kültürü o zaman din kültürü bir yanlış. dokuza bir. Diğerlerine baktığımda toplamda yedi yanlış gözüküyormuş. Hemen baktığımda dört yüz elli sekiz virgül on beş, yüzde iki virgül sıfır üç. Peki arkadaşlar, sizler de yorumlara yazarsanız bakmaya çalışacağım. User kullanıcı isimli bir arkadaşımız on altıya dört. Matematikte ne yapmış? on sekize iki yapmış. Fen bilimlerine baktığımızda on yediye üç yapmış. İnkılap tarihi on doğru. Din kültürü dokuz doğru, bir yanlış. İngilizce on doğru. Baktığımda hemen hemen yaklaşık olarak dört yüz kırk sekiz virgül doksan sekiz, üç virgül sıfır birlik dilim bekleniyor diyebiliriz. Hayaller var orada. Hocam merhaba. Merhaba, hoş geldin. on dokuz doğru, bir yanlış. E, matematik üç doğru, dört yanlış. Matematiği biraz yapamamış. Boş bırakmış bayağı bir. on beş doğru fenden yapmış, beş yanlış. İnkılap, din, e, bunlar fullenmiş. Bakalım İngilizce'de ne yapmış? İngilizce boş demiş. O zaman hiç çözmemiş diye düşündüğüm için yaptım. üç yüz altmış dört virgül elli sekiz, on yedi virgül on birlik dilim içerisinde yer alacak gibi duruyor.
Peki yüzdeliklerle ilgili tahminler de var. Looking for Trauma. Bakalım hemen arkadaşımız ne yapmış? Türkçe'de on altı doğru, dört yanlış. E, matematik on dört doğru, üç yanlış. on dört doğru, üç yanlış. Fen bilimlerine baktığımda on altı doğru, dört yanlış gözüküyor. İnkılap on doğru, din on doğru, diğeri de on doğru, İngilizce'de on doğru olduğuna göre şöyle yapalım. Hesaplayalım. dört yüz yirmi dört virgül doksan bir, altı sıfır ikilik dilim içerisinde yer aldığını yaklaşık olarak görebiliriz. Şiman Aga doksan üç sıfır yedi, Fen, Türkçe, İngilizce birer yanlış. Tamam. Türkçe on dokuz bir, Fen o zaman şöyle yapıyoruz. on dokuza bir. Türkçe, İngilizce mi dedi? İngilizce dokuza bir. Bayağı bir karışık yapmışsınız. Kalanları full. Tamam. E, matematikte full o zaman. yirmi doğru, sıfır yanlış. Toplam birer tane var. O zaman üç yanlış. dört yüz seksen yedi virgül seksen bir sıfır on yedilik dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Çapafen hedefliyorum. Çapafen gelir mi? Yani bu siteye göre gelir gibi duruyor. Tabii çok büyük bir kayma olmazsa gelir gibi duruyor. N D G N Bane isimli arkadaşımıza bakıyorum. Türkçesi on yedi doğru, üç yanlış. İnkılap tarihi full demiş. Matematiğe geliyorum. Matematik on beş doğru, bir yanlış. Fen bilimleri on sekiz doğru, iki yanlış. İnkılap full. Din kültürü sekize iki. İngilizcesi de fullmüş. O zaman şöyle yaptık. Burayı on doğru yapıp şurayı sıfırladık ve hesapladık. Bakalım hesapladığımızda yaklaşık dört yüz kırk üç virgül yedi yüz seksen sekiz, üç virgül elli birlik dilim içerisinde yer almasını bekliyoruz. Ayşe Netti isimli arkadaşımız Türkçe on altı doğru, dört yanlış. Matematik on dokuza bir, Matematik on dokuza bir, Fen bilimleri on sekize iki, on sekize iki, İnkılap dokuza bir, İnkılap dokuza bir, Din kültürü dokuza bir ve İngilizcesi de full demiş. Bakalım İngilizceyi full dediğine göre de dört yüz elli sekiz virgül on altı, yüzde iki virgül sıfır üçlük dilim içerisinde yer almış. Arkadaşlar bu sitenin linkini açıklama kısmına sizler için bırakacağım. Buradan sizler de yararlanarak bu siteden kendi puanlarınızı aşağı yukarı tahminlerinizi bulabilirsiniz. Yaklaşık puan hesaplama yapmaktadır. Tekrar söylüyorum, gerçek sonuçlar değildir. Gerçek sonuçlar zaten yirmi altı Haziran'da açıklanacak. O zaman da bakabiliriz. Sizler bu videonun altına yine yorumlarınızı yazmaya devam edin. Ben elimden geldiği kadar yine hesaplamaya sizlerle birlikte devam edeceğim. Ve sizlerle şöyle bir videoda yapacağım. Aşağı yukarı puan yığılmaları nerede, bunu da sizlere söylemeye çalışacağım. Umarım sizlerin işine yarayan bir video olmuştur burası. Evet gençler, sonuçlarımız bu şekildeydi. Umarım çok güzel notlar alırsınız. Umarım yüksek puanlarla birlikte hayal ettiğiniz liselere yerleşirsiniz diyelim. Ve bundan sonra da yine tercih süreciyle alakalı sizlere desteğimizin devam edeceğini hatırlatarak videomuzu bitirelim. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.